Selamlar arkadaşlar. Şimdi genellikle sizin için daha çok faydalı olacak, özellikle yeni oyunculara faydası olacak video çekmek istiyorum ama hani oyunla ilgili yapılan kötü yorumlarda hani göz ardı edemiyorum. Şimdi arkadaşlar, oyundaki oyuncu sayısı az. Bu bir gerçek hani. Kimseyi şimdi kandırmayalım. Hani normalde olması gerekenden oyun sayısı az. Bunun sebepleri ne en başta? Oyunun en başındaki oyun bitmemiş haldeyken GM zaten oyunu bittiğini söylemedi. Ama buna rağmen hala dediler ki işte oyunun şöyle kötü, böyle kötü, işte oyunun şöyle kötü, böyle kötü, işte şu eksik, bu fazla falan. Çok kötü yorumlar yapıldı. Özellikle Google Play'den yani telefonda oynayan oyuncular oyuna düşük puanlar vermeye başladı. Zaten hani GM şöyle bir şey demedi. Benim oyunum bitti. Benim oyunda her şey tam. Hani oyunun tam sürüm demedi ki benim. O benim oyunum. Biz oyunu başta açtık. Ama oyunda çok büyük eksikler var. Bu eksikleri zamanla tamamlayacağız dedik ve tamamladı da. Eski zamanlardan oyundan düşük puan vermeden dolayı Google Play'de gördükleri zaman insanlar diyor ki bu oyunun puanı böyle. Alttaki yorumlara göre bu yorumlar kötü. Ondan sonra bu oyun oynanmaz diyor ki gelen oyuncular da niye puanı bu kadar düştü diye şaşırıyorlar çünkü oyunu çok beğeniyorlar. Oyunda az insan olmasının eksisi ne? Bir, ticaret zor dönüyor. Hani mesela item satıyorsunuz, örnek veriyorum. Normalde kaliteli bir item, yani parayla edecek bir item, gold edecek bir item satamıyorsunuz. Niye? Oyuncu az çünkü. İkinci eksisine kendiniz item alacağınız zaman item bulamıyorsunuz. Niye? Bunun sebebi yine oyuncu az çünkü ne kadar az oyuncu olsa o kadar az item döner piyasada. Gold döner veya vesaire vesaire. Hani bunun dışında az oyuncu olmasının hiçbir eksisi yok. Çünkü niye? Siz bir görev yapacaksınız. Görevleri zaten biz oyunda klanınızda veya klan dışı biri olsun zaten her türlü yardım ediyoruz. Hani bana şu anda benim zamanım varsa eğer ben şu görevi yapamadım bana yardım eder misin dese biri, eğer yardım edebiliyorsam ederim. Edemiyorsam illa bir çözüm buluruz yani. En kötü başka bir yardım eder. Hani hep oyun eksilerini görüyor. Peki artısına bakalım. Hani oyun çok az oyuncu olmasının bir artısı yok mu? Bak, az oyuncu olmasının bir artısı da var. Hep kötü yanına bakıyoruz ama. Mesela az oyuncu olmasının artısı ne? Oyunu trolleyecek insan sayısı az. Oyun toksik oyuncular az. Veya oyunda Oyunda sizle uğraşacak insan sayısı az. Yani bunlar da iyi taraflarından düşün. Hani mesela eskiden hatırlayın. Yani şu anda buna kanacak insan zor gerçi de. Mesela Metin 2 diye oyun vardı. Adamlar orada nedir? İtem işte ver, ben senin itemini kopyalayacağım falan filan diye veya başka yollarla bir sürü itemleri kaybolan insanlar oldu. Çalan insan oldu. Yani şu an buna inanacak insanlar var mı tartışılır ama hani yeni oyuncular, yaşı küçük olan bir oyuncudan denk gelirse şayet Aero Tales'te şu an öyle yaşı küçük oyuncu çok sayılıdır yani. 3-5 tane vardır veya yoktur. Onlar inanır maksimum da. Hani öyle bir oyuncu şey de yok. Hep kötü yandan bakıyorsunuz yani. Ha, oyunda oyun sayısı az. Eyvallah. Peki bunun için ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız. Yani bunu yapacak tek kişi GM. GM de elinden gelen her şeyi yapıyor. Hani o istemez mi oyununun milyonlarca oynanmasını? O da ister. Ama çabalıyor. Oluyor mu olmuyor. Ha biz bunun için ne yapıyoruz? Biz de yeni hani oyunu bilen oyuncular olarak yeni gelen oyunculara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ki oyunu bilen insanlar zaten hani bilen değil de oyunu yeni başlayan insanlar da oyunu gayet beğeniyor. Hani niye daha önce görmemişim diyor. Oyunun reklamı az olduğu için görmedim diyor. Çok güzel oyun diyor. Hani oyuna kötü yorum yapan insanlar nedense oyunu diyor ki oyun şöyle oyun, böyle oyun. İşte şu eksik, bu fazla. Yani de fazla söylemiyorlar. Hep eksiklerini söylüyorlar. Ben yani bir tane oyunda ya oyunun şu özelliği var, çok güzel diyen oyuncu görmedim. Direkt en kötü yanından alıyorlar oyunu. Hiç güzel şeyler şey yapmıyor, laf etmiyorlar. Hep kötü şeyler laf ediyorlar genellikle. Bunu diyorlar, oyunu kötülüyor, kötülüyor ama bunu kötüleyen insanlar da oyundan çıkmıyor. Abi kimse seni oyunda zorla tutmuyor. Madem beğenmiyorsun oyunu, oynamayacaksın. Hani bir sürü piyasada oynayabileceğin oyun var. Madem oyun bu kadar kötü, oyunda şu eksik, bu eksik, beğenmiyorsun o özelliğini. O oyunda o özellik olmaz ama oynamaz bu oyun. O zaman çıkar oyundan. Hani kimse seni para verip de bu oyunu tuttuğu yok yani. Kimse senin bu oyunu oynamana muhtaç da değil. Hani beğenmiyorsanız çıkacaksınız arkadaşlar. Hem oyunu beğenmeyip de hem oyunu kötüleyip de hem de oyunda saatlerinizi harcamayacaksınız günleriniz yani. Bakıyorum adam diyor oyun şöyle oyun böyle oyun böyle kötü oyun böyle çöp oyun. Ama aynı zamanda oyundan çıkmıyor. Hani biraz tutarlı ol yani. Yani söylediğin lafların arkasında dur yani. Oyunu oynama bari. Ben çok gördüm böyle oyuncu. Adam ki oyunu kötülüyor ondan sonra oyundan da çıkmıyor.
O yüzden arkadaşlar bir yorum yaparken en azından o yaptığınız yorumun arkasında durun. Hani umarım bu laf yerine ulaşmıştır. Hani eğer gördüğüm zaman yani YouTube'da çok bir takipçi yok eyvallah ama hani benim videomun altına oyunla ilgili kötü yorum yaptığın zaman arkadaşlar o kötü yorumu kaldırırım ben. Çünkü ben bu oyunu seviyorum. Oynamayı da seviyorum. Oyun eksiği var mı? Var. Bunun için bir şey yapılabilir mi? Yapılabilir. GM elinden geleni yapıyor mu? Yapıyordur diye düşünüyorum. Hani yapılan bir kötü yorum olsa ben bunu kaldırırım. Ha, onun da videosunu çekerim yani böyle. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Eğer oyunu beğenmiyorsanız, hani oynamayacak bu oyun olduğunu düşünüyorsanız oyundan çıkın arkadaşlar. Hiç oynamayın. Zamanınızı harcamayın. Yazık. Yani çok güzel oyunlar var. Ben size bir sürü oyun tavsiye edebilirim. Hani benim oynadığım bugüne kadar bir sürü MMORPG oyun var. Aralarında en güzel olanlardan biri Aero Tales'i ben ilk 5'e koyarım yani. Benim belki oynadığım onlarca oyun vardı ama Aero'yu ilk 5'e koyarım yani güzel oyun açısından. En azından Türkçe arkadaşlar, ben seviyorum. Oyundaki ortamı seviyorum. Oyundaki bazı özellikleri var, seviyorum. Eksikleri var. Onlar da düzeleceğine inanıyorum. Düzelecek zaten, eminim yani ondan. GM'ler sağ olsun çalışıyorlar. Hani o yüzden kötü yorum görürse arkadaşlar ben o yorumu kaldırırım. Kimse de işte artık der kötü yorum mu hazmedemiyor der. Veya işte GM'lerle işbirliğim için der. Ne derse desin. Hani kötü yorum olsa videonun altına o yorumu ben kaldıracağım, onu söyleyeyim. Bu videoyu belki arkadaş görmüştür veya kaldırdığım yorumu görmüştür arkadaş. Kusura bakmasın yani. Yani oyunu madem beğenmiyorsun, oyunda madem bir avuç insan var diyorsun, o zaman oynama kardeşim oyunu. Kimse seni zorla oyunda tutmuyor. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenip kanala abone olsanız çok sevinirim. Biraz agresif video oldu biliyorum ama hani her zaman böyle iyi, güzel, güler yüzlü olamıyor insanlar. Hani bazı şeyler artık bir zaman sonra artık hani insan patlama noktasına geliyor. Yani bardağı taşıran son damla oluyor. Ben hepsini oyunda bazen görüyorum. Dünya chatlerinde yazıyorlar veya normal Discord'da konuştuğum arkadaşlar da var. Hani beğenmeyen oyunu arkadaşlar oynamak zorunda değil. Bunu her zaman için söylüyorum. Oynayanlar da oyunu oynamak için değil, öğrenmek için oynar sevinirim arkadaşlar. Hani bir oynamak var, bir oynamak var. Sadece oyunu oynamak için oynayan insanlar var. Bir de oyunu öğrenerek oynamaya çalışan insanlar var. Lütfen oynayan arkadaşlar oyunu öğrenerek oynamaya çalışsın. En azından diğer oyunculara faydamız dokunsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.